Arkadaşlar selamünaleyküm. Ümit Motor'dan Mert ben. Bugün masa başı bir sohbet, karşılıklı sohbet videosu yapalım dedik Ümit Ustam'la. Motor inceleme ya da motorun arızasını çözmeyle alakalı videoları yapmayacağız. Çünkü malum bayram tatilindeyiz. Nasılsın Ümit Ustam? İyisin?
Çok şükür iyiyiz. Bugün bayramın dördüncü ve son günü. Bir dükkanı açalım dedik öyle işte. Ne yapalım ne edelim derken hep motor tamiri, hep motor anlatımı yapıyoruz. Değişik bir konu olsun, hem bir sohbet edelim. Öyle bir video çekelim dedik.
Yani ustam bu konu nereden çıktı diye soracak olan arkadaşlar olur. Bu konu şuradan çıktı arkadaşlar. Dedi ki hep dedi motorun arızalarıyla çözülme ya da motor incelemesi çekiyoruz. Bugün de karşılıklı bir sohbet tarzında çekelim.
Sohbet, kullanıcı deneyimi, ben kendi deneyimlerim, o tarz bir doğaçlama bir konuşma yapalım yani.
Ustam bugünün konusu artçı. Motosiklette artçı olmak, motosiklette artçı taşımakla alakalı video yapalım dedik arkadaşlar. Ustam şu an öğreniyor.
Hı hı. <laughs>
<laughs>
Motosiklette artçı taşımak, artçı olmak mı? Yani
Artçı olmak ve artçı taşımak.
güzel, değişik.
Aslında ustamın bundan haberi yoktu. Biz tam tersi motorların fark etmeyle alakalı bir şeyler yapalım falan diye bekliyordu. Olay tamamıyla değişti usta.
Evet, şöyleydi yani biz motosikletlerin farkındalığıyla hakkında bir konuşalım dedik. Birden artçı olunca şimdi ben de bir yandan sen konuşurken kafamda acaba kendim artçıyken nasıl hissediyorum veya arkamda artçı varken neler oluyor onları şimdi kendi kafamda bir toparladım. İnşallah bir şeyler anlatacağız.
Benim senin artçılığınla alakalı, yani ben senin arkana oturduğumda artçılıkla alakalı düşüncen ne? Ve kafandaki artçının şöyle bir kaba taslak, artçı şunlara dikkat etmesi lazım, şunu yapması lazım dediğin konu nedir?
Hı hı. Ya şimdi ben bir eğitimci değilim. Yani motosiklet eğitmeni değilim. Bir kullanıcı ve motosiklet tamircisiyim. Sadece bu benim kendim nasıl rahat hissediyorum artçılı sürüşte onu aktaracağım ben sana ve arkadaşlara. Yani sana ben arkama bindiği zaman iki kelime kullanıyorum mesela. Hiçbir yeri tutma. Elini böyle tut veya böyle tut. Ve sen benden daha ağır olduğun halde mesela benim kilom senin kilon benden daha ağır. Normalde arkada ağır insan varken daha zor sürülür diye yani bilinir. Ama ben hiçbir şey hissetmiyorum sen arkamdayken.
Artçılıkla alakalı benim üzerine basa basa söyleyeceğim kelimeler şunlar olur arkadaşlar. Hiç motorla alakalı bilgisi yoksa arkaya oturduğunda bir kasılıyor. Korkuyor çünkü. Arkanızda birini aldıysanız ve ilk defa birinin o kişi oturuyorsa mümkün olduğunca kaskınıza baksın. Motorun herhangi bir yerinden, bacaklarınızdan ya da motorun herhangi bir yerinden tutmasın. Size sarılabilir. Ya da deyin ki rahat ol. İstersen arkada Çayını iç, kahveni iç. Senden tek istediğim benimle beraber aynı hareketleri yapma. Motosiklete kendini bırak demeniz lazım. Çünkü siz yaptığınızda sizinle beraber aynı hareketi yaparsa siz kalktığınızda motor kalkmayacak. Bunu ben dikkatli gördüm usta. Sen ne diyorsun bu konuyla alakalı? Doğru mu sence yoksa?
<chuckles> Ya tabii doğru, aslında doğru. Ya şimdi şöyle de bir şey var. Ben kendi kullanım şeklimde, kendi kullanım tarzıma göre anlatıyorum. Normalde fabrika buralara elcik el tutma yeri, artçının tutması için şeyler yapmış. Ama ben de mesela motordan korkan mı diyeyim artık. Bazı insanlar orada bir sendeleme yaşıyor ya. Hani duramıyor orada, korkuyor. Onlar burayı tuttuğu zaman benim dengemi daha çok bozuyor. Onun da sebebi buradan güç alıyor mesela bu koruma demirden. Yatacağımız zaman o buradan, buranın sayesinde buradan güç aldığı sayede motoru daha çok bu tarafa yatırma eylemine düşüyor. Yani asılıyor bir nevi motoru. Ama normal şekilde durduğu zaman veya şöyle durduğu zaman veya böyle durduğu zaman ben çok daha artçıyı rahat taşıyabiliyorum. Yani evet, demirler aslında normal artçılığı iyi yapan biri demirden tutabilir. Hani motorun ne yapacağını bilen, ne yapması, rahat durmasını gereken biri buradan tutabilir, sıkıntı yok. Ama çok da korkan birinin buradan tutması bana göre iyi olmuyor pek fazla. Hani şu şekilde rahat bir pozisyonda durduğu zaman istemsiz, yani burada durduğu sürece istese de böyle yatamayacağı için hep kendini otomatikman hacı yatmaz durumunda olacak. Yani hep bu şekilde duracak. Veya nasıl söyleyeyim, şöyle olduğu zaman veya senin belinden tuttuğu zaman artçıyı çok daha rahat taşıyabiliyorum yani ben kendi görüşümce, kendi hissiyatım.
Buna yatacak.
Zaten sürerken buradan yani bir yeri tutmadı diye artçı düşmez. Hani ve belinden tuttuğu zaman düşmez. Arkasında keza bir çanta varsa, bu söylediklerim racing için geçerli değil. Racing'de mecburen belini tutacak. Normal bir tuning motorda arkanda CC barı var, çantası var. Böyle durması veya bu şekilde durması bir tehlike yaratmaz ki düşecek olsa bile motosiklet bu elleriyle en azından düşerken kendini koruyabilir. Hani atarken elinin üzerinde düşebilir. Bana göre bir sakıncası yok yani o şekilde gitmenin.
Bir de ustam ben şunu fark ettim. Kendim artçı taşırken daha çok fark ediyorum.
Hı hı.
Arka kısma çok fazla yüklenen insanlar var. Özellikle arkada racing tarzı dediğimiz motorlar değil. İşte benim CBF 150 gibi veya Enduro tarzı dik pozisyonda oturulan motorlarda arka çantaya yaslanma. Artçı şey olarak, refleksel olarak bir arka çantaya yaslanıyor.
Orada yalnız o bir araya gireyim de o şeylerde kap türü motorlarda, scooter türü motorlarda dengesizliğe yol açar daha çok.
Kendini güvenceye alıyor.
Vitesli motorlarda pek şey olmaz. Yani çok ağır biri olmadığı sürece pek de bir sorun yaşatmaz.
Ustam çok ağır biri olmadığı süreçte bende şöyle bir sorun yaratıyor. Arkaya çok yaslandığı için mesela rampa çıkıyorum.
Ha, o ayrı rampalarda tabii.
İşte yani malum İstanbul'da kullanıyoruz arkadaşlar. Düzgün yerlerde kullanmıyoruz. Rampa çıkıyorsun ya da bir tümsekten geçeceksin. Çok arkaya yaslanıyor.
Hı hı.
Bu sefer arka tarafın yaylanmasını fazla yaptırdığı için motor bir hakimiyet kaybetme durumu oluyor.
Ben onu çok yaşıyorum. Onun için mesela çok fazla arkaya yaslanma. Bana daha yakın ol diyorum.
Evet.
Mesela Ümit Ustam'da da şunu fark ettim. Arkamda taşıdığımda benim CBF 150'de de bindi. Gerek scooter'ına da beraber biniyoruz. Bir araya gireceksen bacaklarını kasar mesela. Sarılmasındansa bacaklarını kasması bana daha mantıklı geldi. Niye? Belden sarılıyor zaten, ben onu hissediyorum. Onun ağırlığına göre kendimi ayarlayabiliyorum.
Evet.
O zaman da beni yormamış oluyor. O mesela dikkatimi çekti. Başka neye dikkat çekebiliriz? Ha, bir de bizim kendi kullanımımızdan kaynaklı çok hatalar yapıyoruz. Artçı aslında biraz, biraz da bundan korkuyor. İlk defa motosikletin üzerine binmemiş dahi olsa, yıllardır motosikletin üzerine binmiş dahi olsa, ben Ümit Ustam'ın arkasına korkmadan binerim. Ama yani korkmadan binerim, çayımı da dökmeden gideceğimi bilirim.
Hı.
Ama başka birinin arkasına binmekten bir tık tedirgin oluyorum. Mesela kuzenlerimin falan motorunun arkasına binemiyorum. Korkuyorum çünkü tedirgin ediyorlar beni. Çok ara dere yapıyorlar ya da çok ani gaz basımı, ani fren yapımı oluyor. Şunu fark ettim. Ben kendim artçı olarak kullandığımda arkamdaki kişinin kaskı eğer benim kaskıma vuruyorsa o zaman bende bir hata var. Ya çok ani fren yapıyorum ya çok ani kalkış yapıyorum ya da çok sallıyorum motoru. Arkamdaki panik yapıp bana doğru çok yaklaşıyor ve ani kafa sallanmalarıyla kaskıma vuruyor. Aslında bir yandan iyi, bir uyarıcı gibi geliyor bana. Yani çok fazla ani fren, çok fazla gaz fren yaptığımda arkamdakinin kaskı eğer benim kafama vuruyorsa diyorum ki ben çok oynuyorum, biraz daha sakin gitmem lazım. Sence benim dediklerimin üzerine katacağım bir şeyler var mı usta?
Ya şimdi ben de hemen hemen aynı fikirdeyim. Hani şimdi sürücüye de için çok büyük bir pay düşüyor. Arkadaki insanı artçıyı korkutmaması lazım. Yani motora bindiği zaman ne bileyim nasıl desem kendini bir ispat etme güdüsü mü oluyor? Bazı arkadaşlarımızı tenzih ediyorum tabii. Çoğu, çoğu güzel sürüyor ama yani arkasına birini aldığı zaman ya en iyi benim şeyine mi giriyor ne bileyim deli dana gibi gidiyor. Bu sefer arkadaki kişi de korkuyor. Korktuğu zaman bu sana yansıyor. Ani durman gerekiyor, dönmen gerekiyor. O anda her şey birbirine girip kaza durumu olabiliyor artçılı sürüşlerde. Onun için artçılı sürerken bir kademe daha şey yapalım. Arkadaki kişinin korkutmadan yani ona panik yaratmadan sürmeye özen göstermekte fayda var.
Yani ustam ben şunu da ekleyeyim. Motor kullanırken kendinizi ispatlamaya çalışmayın.
Evet.
Güvenli bir şekilde gitmeye çalışın derdi. Özellikle arkamıza çok yakın akrabamızı, kız arkadaşımızı veya eşimizi aldığımızda ben ne kadar iyi motosiklet kullanıyorum mantalitesine yatıp motor da biraz böyle güçlü, güzel bir motor ise ister istemez böyle bir şey geliyor insanlara. Gaz açayım, araya dereye gireyim.
Evet.
Olabildiğince artçılı taşırken aslında araçların aralarına girme, araçların yanına silleme geçmeden uzak durmamız lazım diye düşünüyorum.
Ustam sence?
Yani bence de doğru. Bir de artçının tabii yolu izleme merakı olan var. Şimdi karşıyı izleme şeyi var insanlarda mesela. Arkada duruyorsun ya. Genelde ondan kaynaklanıyor zaten. Böyle yatarsın. Karşıda hani yola bakmak istersin. Genellikle bunu motor kullanmasını bilip de arkaya geçen insanlar bunu çok yapar. Acemi, yani hiç motorla alakası olmayan biri onu yapmaz. Ama motor sürmeyi bilen kişi arkaya oturduğu zaman hani o sürmüyor ya, kontrol onda değil ya. Acaba ne yapıyor, ne ediyor? Hep böyle bir sarkıp bir bakma şeyi <laughs> duyar. O da biraz dengeyi bozuyor.
Ben bir tık daha hani şöyle otururken bir tık daha Ümit Usta'nın hani boy farkımız olduğundan kaynaklı bence. Aynı boyda olsak yapamam onu ama aynı boydaysam şunu yapıyorum.
<laughs>
Boynumu hafif sağ tarafa doğru yatırıyorum. Vücudu yatırmıyorum. Eğer boyum biraz daha uzunsa önümdekinden hafif şöyle kendimi yukarı doğru kaldırıyorum. Kaskın ön tarafından zaten görüyorum.
O şeyle de boyla da değil de o motorun yapısıyla da alakalıdır. Mesela skuterlara bindiğin zaman skuterlara, ah dilimde dönse bir şeye dönersin, böyle aynı hizaya gelirsin ama Naked'a bindiğin zaman direktmen sürücüden yüksek kalırsın. Her yeri böyle görürsün. Ama CBF'in yapısı mesela daha farklı düzdür.
Evet, artçıda evet.
Onu da göremezsin. O motordan motora değişir aslında. Mesela bir 1.60 boyunca bir kız arkadaşını alsan, sen mesela diyelim 1.90'sın.
Evet, bu fark ediyor.
O arkada kısa boylu olmasına rağmen her yere hakim görebilir yani. O motorla alakalı diyeyim ben sana.
Hani bu video tamirhanedeki bir ustanın çekeceği bir video değil.
Evet.
Ümit Ustam bu konuda zaten üstüne basarak söyledi. Hani ne alaka bizim şeyimiz. Ama bence bilgilendirilmesi lazım. Çünkü yaz geldi ve kazaları çok görüyoruz.
Ya evet, ben de
Genelde iki kişilik kazalar oluyor ve gördüğümüz kazaların bizzat kendi gözümün önünde olan kaza artçıdan kaynaklı olan bir kaza oldu. Hem sürücüden hem artçıdan kaynaklıydı aslında o kaza.
hı hı.
Çünkü sürücü çok ani atak araya dereye girmeye çok şey yaptı. Arkadaki artçı da çok korktuğu için, paniklediği için ani bir hareket yapıp motoru ters tarafa yatırma durumu oldu.
Ya şimdi her gün bu yani yazın da gelmesiyle birlikte ben Taksim'den Esenler'e gidiyorum biliyorsun, eve gidip her gün geliyorum. Yani sık görmeye başladım kazaları gerçekten de. Bu tamirci olsak da biz de bir ara sıra bunları değinelim.
Bunu da böyle toparlarsak benim yorumumdan önce bir usta olarak, yıllardır motosiklet kullanan bir insan olarak ve yıllardır arkanda insan da taşıdığın için senin uyarıların, şunlar artçı şunu yaparsa daha iyi olur.
Hı hı.
Biz sürücü olarak bunu yaparsak daha iyi olur. Ben yorumlarını alayım, sonra ben de yorum yapayım.
Zaten konuşmaların içinde bayağı bir değindik aynı şeylere ikişer üçer kere. Yani artçının yapması gerekenler olsun. Yani bizim anlattıklarımızın yanı sıra daha profesyonel videolar izlesinler veya bu eğitmenleri illaki bunların vardır. Hani videolarda anlatılan. Bunları da mümkün mertebe izlesinler artçı olanlar veya sürücüler. Bunları diyeyim yani. Onun yanı sıra da artçı olmak gerçekten zor iş. Yani <laughs> ben artçı olmayı da pek sevmiyorum.
Şimdi ben de ustamın yaptığı yorumlara katılıyorum. Hatta şöyle bir yönlendirme de yapabilirim kendi 3 aşağı 5 yukarı fikrimle. Muhakkak ileri sürüş eğitimleri alın arkadaşlar. Ben almadım, almayı düşünüyorum. Biraz bütçemi ayarladıktan sonra ben de alacağım muhakkak.
Hı hı.
Çünkü ileri sürüş eğitimlerinde hem kendiniz kullanım bakımından, motosiklete hakimiyet bakımından hakimiyetiniz artar. Hem de bu ileri sürüş eğitimlerinde artçı eğitimleri de veriyorlar belli seviyesinden sonra.
Evet.
Onu biliyorum. Söylemişlerdi. Artçı eğitiminde aslında artçının neler yapması gerektiğini, hatta çoğu zaman kazadan nasıl kurtarabileceğini bile yönlendirebiliyor artçıları. Ben bunu diyebilirim. Haricen ilk defa bir insanın arkasına oturuyorsanız, çok da bilmiyorsanız nasıl motosiklet kullandığını, bence oturmayın. Tedirgin olacaksınız. Bu sefer kullanan insanı da panik yaptıracaksınız.
Evet.
Veyahut ilk defa biniyorsunuz, hiçbir şekilde bilmiyorsunuz nasıl motosiklet kullanıyor. Farz misal veriyorum, bir uygulamadan çağırdınız. Farz misal veriyorum, İlk defa bir motosikletin arkasına bineceksiniz. Yazlık bölgedesiniz. Kısa bir mesafeye gideceğim diyeceksiniz.
Hı hı.
Gittiğinizde muhakkak binmeden önce lütfen araya dereye girme ve çok ani gaz vermelerine biraz daha dikkat edersen, ben çünkü panik yapıyorum, ilk defa motosiklet arkasına bineceğim diye kullanıcıyı uyarırsanız o da ona göre kendine dikkat eder diye bir uyarı da yapabilirim.
Hı hı.
Ve bir insanın arkasına oturduğunuzda tutamaçlara veya karşıdaki sürücüye sarılmak vardır, bir de onu sıkmak vardır. Sıkmayın. Yani normal belinden tutarsınız denge almak için. Racing tarzı bir motora bindiniz. İster istemez alttan öne doğru yattığı için bir tutacaksınız ama ona da böyle belinden tamamıyla sarılmayın.
Ya tabii illa ki.
Hareket halinde bırakın. Çünkü çoğu kişi, usta olan motosikletçiler gidondan daha çok beliyle hareket ettirir motoru. Belin dansöz gibi oynayacak derdi bana motoru kullanmayı öğreten şeyi, abim.
<chuckles>
Belin dansöz gibi oynayacak, motosikletin hakimiyetine öyle alışırsın. Gidonla hareket ettirme, kolların çok yorulur derdi. Gerçekten de doğruymuş o. Motosiklet kullandıkça anlıyorum. Onun için çok sıkmayın. Karşınızdaki insanı çok yormayın. Ve yolu göreceğim diye çaba vermeyin. Görmeyin yolu ya, kaskı görün, fark etmez.
Evet.
Veya kafanızı şöyle sağ tarafa çevirip sağ tarafı veya sol tarafı görebilirsiniz. Önünüzü görmeyin. Görmemeye çalışın. Çünkü önünüzü gördükçe öndeki sürücü ne kadar kendine güvense de o aradan geçeceğini bilse de siz panik yapıp öndeki sürücüyü yanlış yönlendirebilirsiniz. Dipnotunu ekleyebilirim.
Ben de bir tane de bir dipnot da ben ekleyeyim o zaman. Artçılıktan bahsettik. Yani motor sürmek konusunda da yani Şöyle söyleyeyim, motor sürerken de hani araba sürerken bir tane araba kullanıyorsun mesela. Motor kullanırken de 5 tane araç kullandığımızı düşünmemiz lazım. Mesela bir motoru kullanıyorsun.
Kaan Usta buna çok iyiydi.
Aynı zamanda yanındaki aracı da bir nevi sen kullanıyorsun. Onun ne yapacağını kestirmen lazım. Solundakinin, sağındakinin ve arkandakinin. Hatta önündekinin. Bunların da bir nevi kontrolü sende oluyor aslında. Çünkü o bu tarafa dönse sen ne yapacaksın? Bir plan içinde sürmen lazım. Bu plan içinde, bir planı kurman için de onlara ayık olman gerekiyor. Mesela ben eğitim almadım.
Aslında
Ben bir eğitmen de olmadım. Kendim kurye biliyorsun, geçmiş az çok ilaç kuryeliği, evrak kuryeliği, binlerce belki kilometre yaptım. Hayatta kaldık. Bir yerimizi kırmadık çok şükür. Yani kendi kendimizi geliştirdik. Kendi kendimizi eğittik bir nevi. Ben şuna da katılmıyorum. Yani kuryeleri de çok kötü. Bazen hani çok deli dana gibi sürüyorlar. Tam onların istisnaları var ama kurye bir insan gerçekten iyi motor sürer. Çünkü bir kurye motor sürerken yanındaki araç telefonuna mesaj mı gelmiş, araba sürer. Ondaki telefonun çaldığını bile biz görürüz, duyarız yani mesela. Ben kendim öyle hissediyorum. Öyle yaptığım için.
o konuda arkadaş
Onlar da aslında diyorsunuz ki siz nasıl kaza yapmıyor, nasıl etmiyor. Aslında onların bayağı bir şeye gelişmiş. Ne diyeyim ona ben, bakış açısı olsun, refleks mi?
bakış açıları değişiyor aslında.
Hani bazı yetenekleri de gelişmiş yani eğitim almadan da yani yolu okumasını onlar yaşayarak öğreniyor diyeyim.
Yol okuma yol okuma şey yapıyorlar.
Ben öğrenmediğim öyle yani yaşayarak öğreniyorlar. Eğitim alınarak da öğreniyor bu ama onlar bunları bizzat test ede ede kimi zaman kaza yapa yapa belki de yani geçmişlerinden o seviyeye geliyorlar bir şekilde yani. Mesela sen atıyorum hayatın boyunca abartı olur da belli bir zamanda 10.000 kilometre yapıyorsan ve bu 10.000 kilometre boyunca bir kaza yapıyorsun örneğin. O adamlar 100.000 kilometre boyunca araç sürüp belki bir kaza yapıyorlar. Orada bir denkleme vurursak kurye aslında daha seri ve daha az kaza yapan, daha çok motor kullanıp kilometreye vurduğumuzda daha az kaza yapan ve bunu eğitimsiz bir şekilde başarabilen biri diyeyim yani.
O konuda şunu da dipnot ekleyeyim arkadaşlar. Mesela Ümit Ustam'la peş peşe bir yere giderken dükkandan çıkıyoruz, eve doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ben bazen afallıyorum. Yani afallıyorum diyeyim, demeyeyim de nasıl diyeyim. Şımarıklaşıyorum diyeyim. Ümit Ustam'ı beklemeden basıp gidiyorum ben. Ümit Ustam arkamdan geliyor. Ümit Ustam'ın klasik bir lafı vardır. Trafikte gidiyoruz mesela. Ben araya dereye de isteriz bazen giriyoruz. Araya dereye giriyoruz.
Hı hı.
Araçların sağından geçiyoruz, solundan geçiyoruz. Trafikte gidemediğimiz için. Öndeki araç gitmeyince sağına giriyorsun. Ümit Ustam şey der mesela. Sağındaki arabanın içinde ne dönüyor? Mesaj mı atıyor?
<laughs>
Onu bile görürüm der. O konuda gerçekten Ümit Ustam'ın bana göre çok çok daha hakimiyeti var.
Ve bu Ümit Usta'ma kesinlikle katılıyorum. Muhakkak önümde yüksek araba varsa sağından solundan muhakkak bir şekilde kaçarım o arabanın arkasından. Daha böyle taksi tarzı arabaların arkasına giderim ki en az 5 araba önümü göreyim. Göreyim, kendimi ona göre ayarlayayım.
Bu tür şeyler için bir tane ayrı bir video yaparız belki. Hani bu konular bayağı bir çünkü uzun.
Uzun uzayacak.
Artçılık konusunun da dışına fazla çıkmayalım bence.
Ustam şimdi diyor hani kurye adam doğal eğitim alıyor. Evet, kullandıkça, belli kilometre yaptıkça, belli trafikte durdukça antrenmanlı olursunuz.
Hı hı.
Daha çok bir gözünüz açılır ama eğitim almanız bence şart.
Kondisyonu oluyor mesela yani.
Muhakkak eğitimsiz motosikletin üzerine oturmayın. Son ekleyeceğimiz bir şey var mı usta?
Yok, bu kadar söyleyeceklerim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi amatörce çekimler yapıyoruz. Çekimlerimiz tam detaylı olmayabilir. İnceleme videoları olsun, tamir videoları olsun, bu tür masa başı sohbet videolarımız olacak. Abone olmayı unutmayalım. Çanları açmayı unutmayalım. Hepiniz hoşça kalın. Ümit Motor'dan Mert ben. Allah'a emanet olun. Tekrar bayramınız mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.